Arkadaşlar merhaba, tekrardan hoş geldiniz. Evet, izlenmelerimiz baya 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 düştü. Ve yapmanız gereken tek şey şu videoyu artık kanka bir like, bir tanecik like atman ya. Bir de yorum atarsan beni çok mutlu edersin. Ben de seni mutlu etmek için elimden gelen her şeyi şu an yapmak istiyorum ve başlıyorum.
Bekleyin beni lan. Oo, çok güzel. Bunu da hemen alalım.
Bunlar Zerdüşt.
Gel beni al.
Maşallah.
Aa öyle deme kardeşlik, teessüf ederim sana yani.
Yo, üst kattadır kesin ha. Demek öyle. Demek sen çok zekisin, kafana motor kaskı taktın demek.
Beni görmeyin, beni görmeyin. Beni görmeyin.
Lan bu ne biçim ateş ediyor?
Konuşma derim sana, kafanı kırarım.
Ananı babanı, ananı babanı, ananı babanı, ananı babanı.
Şöyle bir bakalım. Tarzan gibi tekrardan kancayı atalım.
Sen onun gözlerini büle büle oyarım.
Ya Rabbi! Kahredici kudretinle bunları kahret Allah'ım!
Yaşar yürüyor, Yaşar hazırlanıyor.
Örümcek adam mısın lan sen?
Ben beyinsizmişim.
Adam atlıyor.
Sizi uyanıklar sizi. Akılları sıra bizi korkutacaklardı.
Kendini camdan at, öldür, namusunu temizle. Kalk kalk, orada neye batan gemi gibi duruyorsun? İpnenin evladı.
Sen ne yapıyorsun, beyni yok? Sana diyorum sana. Ne yapıyorsun? Kaçıyor kaçıyor, piçe bak. Kaçıyor lan.
Pislik yapacağım. Pandik lan.
Lan arkadaşını bırakma oğlum, geri dön.
Boşlukta kaldım, yardım et Tanrım, bu resmen bir salgın ve farkına var. Sonuna kadar gideceğim, yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar.
Suratını sikeyim.
Kanka ben ölmeden çıkayım.
Şöyle bir bakalım. Tarzan gibi tekrardan kancayı atalım. Ya.
İnanamıyorum. Karşıdan saldırganlar geliyor. Acilen komple soyunmamız lazım.
Oğlum gel buraya, kırmızı şortlu.
Bu ne kardeş? Bu ne ki kardeş? Bu ne la?
Bu anam için. Kaba sakal ve Nihal için. Aha kafası yarıldı.
Aksi. Bunlar da nereden çıktı şimdi?
Bakın.
Bunlar çok namussuz.
Çok iyisin be.
Kaçıyor kaçıyor, piçe bak. Kaçıyor lan.
Gel paşam gel.
Sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz olmaz Dilara.
Şöyle bir bakalım. Ya. Tarzan gibi tekrardan kancayı atalım. Ya.
3 numara beni tut. 3 numara beni tut. 3 numara beni tut.
Bakın. Bakın. Bakın.
Ne kadar ya.
Aa geldi geldi geldi.
Huysuzcuğum, o geçen bir eşek miydi?
Bakın.
Maşallah yerinde duramıyor. Yerinde duramıyor.
Bakın.
Seri kırayım ben, o nasıl kafa?
Özür dilerim.
Hey! Bana Keloğlan derler.
Kızma Keloğlan, kızma dede. Bağışlayın beni.
Vurma vurma vurma.
Aha bu konuşan çocuk. Lan o uçakta artistlik yapan sen miydin lan? He?
Yok abi yok, ben değildim. Ben seninle ilk başta dans ettim ya. O ben.
Sessiz olun, birileri geliyor, saklanalım.
Ben.
Ha benim ben diyor lan.
Benim.
Gel paşam gel.
Benim Ben.
Lan.
Sen kimsin ya?
Yine doğdum abi.
Ölürsem ben buradan şey yaparım.
Abi yapma. Ne yapıyor lan o? Sana binecek herhalde kanka.
Gel paşam gel.
Dur. Yanıma getirsene.
Bizimle dalga mı geçiyorsun?
Kara köpek seni.
Durun, kaçmayın. Muhafızlar! Muhafızlar!
Aa takla attı. Ne oluyor lan?
Lan vurma hakikaten vurma.
Bu ne oldu ya?
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü?
O ne oğlum amına?
Nerede?
Oğlum ben ne biçim keskin nişancılık yapıyorum ya, izleyin izleyin. Of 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 of. O korku ona ömür boyu yeter.
Geldi sağdan.
Çok ses geliyor ha. Ses gelen evleri sevmiyorum ha.
Bir araba geldi bana ya.
Bunların hala arkadaşı var.
Korna çalıyor lan.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Anam avradım olsun, ikinizi de vuracağım.
Ya oğlum mal mısın sen?
Etrafınız sarıldı. Orada değil mi? Lütfen elinizi vicdanınıza koyun ve teslim olun.
Uy babayın ağzına sıçayım, vurma. Amına koy.
Gazını alırım senin bak. Rahat durdurduğun yerde el kol hareketi yapma. Lan git de öldür kendini, git git. Hacker orospu.
Kerettiler beni. Kerettiler beni nerede ley? Kerettiler beni nerede?
Hiçbir şey göremiyorum. Kör oldum. Kör. Bir şey yap baba. Bir çare bul.
Merhaba Turkish.
Ve aleyküm selam Serçavo.
Vay merhaba merhaba bir numara merhaba merhaba. Abi adın ne abi?
Vay te serçavê me te serserê me ratê te çavay.
Abi sen ne diyor abi Türk ben bilmiyor anlamıyor da senin adın ne abi?
Ya adım yazıyor orada hayran.
Ben abi ben Turkish okuyamıyorum abi. Ben konuşabiliyorum 10 yıldır Türkiye ama okuyamıyorum abi.
Vallahi ama.
E abi ya vallahi okuyamıyorum abi. Çok abi çok çok zor Turkish, çok zor ya.
Çok kolay Türk iş ya.
Yok abi ya. Çok zor ya.
Allah Allah.
Vallahi billah çok zor ya. Senin adın ne abi?
Benim adım bak yazıyor orada, sen okuyamıyorsun. He, Emrah'tır benim ismim.
He, Emre abi. Abi. Nasılsın abi? İyi misin abi?
Vallahi hastayım hastayım.
Oo, abi geçmiş olsun. Türkiye'de yaşıyor abi sen?
Allah razı olsun. Türkiye Türkiye tabii.
Abi burada salgın çok abi ya. Hiç bitmiyor abi ya vallahi.
Bilmiyorum, sen nerede? Sen Türkiye'desin.
Ben 10 yıl Mersin. Ben Mersin'i biliyor musun abi sen?
Mersin.
Evet 10 yıl 10 yıl.
Sen sen bizimle taşak geçiyorsun ya.
Ben abi 10 yıldır ben Türkiye'de bu Mersin'de ama vatandaşlık bana vermedi abi ya.
Niye ya?
Aa, benim evlenmem lazım abi. Turkish kadın lazım la ya.
Aa, <laughs> vallahi senin iş zor.
Abi bu 3 numara kadın ama abi adı onun adı ne abi? Kadın mı bu?
Aa bak, evet evet, kadın
3 numara abi. Merhaba ey 3 numara merhaba merhaba karı.
yazıyor ne?
Merhaba merhaba karı.
<laughs> Karı değme, öyle ayıp olur.
Niye abi? Ne diyor abi?
<laughs> Git diyor. <laughs>
Niye? Niye ya ben istiyorum ya no vallahi kendim abi ben patlatıyorum kendimi ya. Bu benimle konuşmuyor abi ya vallahi konuşmuyor abi.
Ya patlatma patlat.
Abi bu Esat bum abi Esat bombası abi ya.
Ya Esat
Vallahi bu Esat bombası abi ya.
ya sen niye öyle yapıyorsun?
Abi ya niye benimle konuşmuyor? Ben ne dedim abi? Merhaba dedim abi ya. Söyle ona. Vallahi billah kötü bir şey demedim ya.
Ya ben seni anlıyorum.
Enişteyzik ya. Allah billah enişteyzik ya. Bu benimle abi sen arkadaşısın konuş benimle vatandaşlık abi evlensin abi ya bu. Bu olmaz mı abi?
Hangisi? Üç.
Yok abi senin 2 numara bu 3 numara kötü kadın orospu abi o. Bu 3 numarayı ben istemiyorum abi. Ben 2 numara ben senin arkadaşınla evlen. Aa abi ne diyor abi 2 numara söyle bana küfür mü ediyor abi o ne diyor?
Küfür ediyor he.
Ya abi ben ama tanışmak istiyor abi ben kötü değil benim de çok para var abi. Benim Türkiye'de benim bir sürü para var abi.
He.
Çok.
Sen al parayı gel yanıma, ben senin işini halledeyim. Antalya.
Oo ben Antalya'yı çok seviyorum abi. Deniz, deniz, kum, güneş, nargile, kebap, Turkish kızlar.
Of of of. <laughs>
Oo Turkish baklava. Ben vallahi çok seviyorum abi.
Ha, tabii.
Bayılıyorum ya. Vallahi billahi bayılıyorum ya.
Valla ben sen saydıkların hepsine ben de bayılıyorum.
Abi bu 2 numara o Antalya'da, Antalya.
Yo yo, o Türkiye'de değil.
Nerede abi?
O yurt dışında.
Abi Türkiye'ye gelsin, biz burada evlenek abi, sonra beraber yurt dışına gideriz abi. Burada bana vatandaşlık lazım abi. Benim
Ama sen öyle deme, ben kızıyorum ama.
Abi niye kızıyorsun abi? Ben kötü, benim vallahi billah amacım yok. Ya vallahi siz nasıl diyor?
O benim çünkü.
İyi niyetli abi ben. Ben iyi niyetli abi.
O benim çünkü.
Abi. Yok abi bu tamam dedi. Bu tamam diyor bence bana abi.
Lan ben sana diyorum benim, sen diyorsun tamam diyor.
Abi bu ama istiyor bence bu abi. Bak bu istiyor. He he abi ben bunu biliyorum Türkçe. Bu evet evet abi. He he evet abi.